Allah kaderini seni her halin ile seven, nasibini kusurlarına örten, kısmetini ise seni gözüyle değil gönlüyle seven, hayırlı ve güzel bir insanla güzelleştirsin. Öyle biri olsun ki gönlünden kaderi, gözlerinden yaşı, ömründen hüznü alsın. Yürüdüğün yollarda vefalı bir yoldaş, yalnızlığında güven veren bir sırdaş, dara düştüğünde selamete çıkaran bir arkadaş olsun. Hani bazen kopar ya içinde büyük bir fırtına, iki yakası bir araya gelmez ya hayatının, çaban yetmez, dertler bitmez ve dudaklarından dualar hiç eksilmez ya bazı günlerde. Ve bugüne bakıp düşününce geleceği, yarınlarımızı bugünlerimizden hayırlı kıl Allah'ım diye dua edersin ya hani, işte öyle. Rabbim içimizin tüm yangınlarına, sıkıntılarına ve iflah olmaz kaygılarına şifalar versin.